Evet, Ö S Y M son yıllarda çembere gerçekten önem veriyor. iki bin yirmi birde çizdirmeli çember soruları, aynı şekilde iki bin yirmi ikide bayağı bir çember sorusu vardı ve genel olarak sınavın eleyici tarafı da bu çember sorularından oluşuyordu. Çi-, çizdirmeli bir tane çember sorusu var. iki bin yirmi üç, e, tayfa için, e, güzel bir soru. E, iki bin yirmi iki için de öyle hani beni seven varsa izler belki diye, o şekilde eğlencesine izler diye tatilde. Matematik öğretmeni Metin Bey çizimini öğrencilerin yaparak çözeceği bir geometri sorusu için tahtaya şu bilgileri yazıyor. Köşeleri çember üzerinde olan bir A B C D E beşgeni çiziniz. Şimdi biz beşgen deyince aklımıza normalde şöyle bir şey geliyor. Ama işte bu arkadaşlarım düzgün beşgendir. Bize beşgenden bahsettiği için ben her kenarın birbirine, birbirine aynısıdır diyemeyeceğim. Bir çember düşünün. Bu çemberin içinde şöyle köşeleri çemberin üzerinde olan bir beşgen. Şu şekilde. Ondan sonra şu şekilde. Şöyle. Güzelce çizeyim, aklınıza canlansın. Şöyle. Aynı yapmadım ki çünkü düzgün beşgen olmadığını anlatmaya çalışıyorum size. Ee, hemen harflendirme yapmamız gerekiyor. A, B, C, D, E demiş. A'dan başlıyorum. Sağına B. Hemen diğer sağına C. Sonra D. Sonra E şeklinde gönderdim. Pekala. Burada bize ne soruluyor? Yani daha doğrusu ne söyleniyor başka? A B'nin ve B C'nin ve C D'nin aynı uzunlukta olduğu. Hemen oralara şöyle A B, B C ve C D. Bakın buralar aynı uzunlukta. Bunun manası şuradaki yay uzunlukları da birbirine eşitmiş demektir arkadaşlarım. E, pekala. Hani neden eşit değil? Çünkü bu kirişler birbirlerine eş parçada. O zaman bunların, e, gördükleri yaylar da eş uzunlukta olur diyebiliriz. Yani böyle yorumlayabiliriz. Pekala, mavi kalemi aldım. Şimdi de A E ile E D'nin aynı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Hemen buralara da eşitlik koydum. Ve şimdi bana verilen açıyı yerleştiriyorum. A E D neredesin? Evet, buradasın A E D. Sen, sana hemen şöyle yüz yirmi üç derece koydum. Ve bana sorulan da B C D açısı. Şimdi biz bu B C D açısını istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Şuradaki eş yay uzunluklarını kullanmamız lazım. Nasıl kullanacağız? Elimde bir veri var zaten. Bak A E D açısını biliyorum. O zaman A E D açısının karşısı da iki yüz kırk altı olacak. Yani yay uzunluğu iki yüz kırk altı olacak. Şuralara seksen iki seksen iki düşeceğini anlıyorum o halde, değil mi? Yani iki yüz kırk altı şuranın tamamıysa üç eş yay uzunluğundaysa hemen üçe böldüm ve bu yaylara seksen iki seksen iki seksen iki düştüğünü anladım. Pekala, ben burada hala B C D'ye ulaşamadım. B C D'ye nasıl ulaşacağım? Şuradan A'dan C'ye şöyle bir Kiriş çeksem. Bu bize burada bir kirişler dörtgeni oluşturuyor. Kirişler dörtgeni denmesinin nedeni de full hepsi kirişlerden oluşmuş. Yani, e, şu şekilde göstereyim. Bakın burası bir kiriş, burası bir kiriş, şurası bir kiriş, burası bir kiriş. Peki kirişler dörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı açılar birbirlerini yüz, şey, yüz seksene tamamlamıyor muydu? Evet. E, o zaman yüz yirmi üçün karşısı da ne olacaktır? elli yedi mi oluyor? yedi koysan yüz otuz, elli koysan yüz seksen. Evet. E, elli yedi oluyormuş arkadaşlarım. Hemen buraya yazdım. Pekala. O zaman A C B açısını da bulmam gerekiyor. Çünkü benden B C D açısı sorulmuş. E, burayı da bilirim. Sonuç olarak bunun karşısı da seksen ikiyi gören bir yay. O halde burada yarısı kadar olacak değil mi? Çünkü köşelerden, e, çekilmiş. kırk bir olacaktır. O halde elli yedi ile kırk biri topladığımızda da cevabın doksan sekiz olduğunu görürüz değil mi?